Merhaba arkadaşlar.
Merşa, bugün sizlerle şey çekiyoruz.
Minecraft'ı bu benim arkadaşım Alperen.
Şey yükledim o yüzden neydi? Bakayım arkadaşlar.
Minecraft'ın hilesini yükledi arkadaşım.
Ay şu. Değil değil. Size de söyleyeyim, siz de yaparsınız, çok güzel. Ama serverlara girmiyor.
Bakın burada.
Zaten hiçbiriyle girmiyor. Ne oluyor oğlum? MCP Master'ı indirdim.
Yanıyor oğlum, yanıyor.
MCP Master'ı indirdim. Bana hiçbir şey olmuyor.
Alpo ben odun kesiyorum.
Arkadaşlar MCP Master'ı indirdim. Yanıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Canı gidiyor mu?
Üstlerim var ya.
Abi bana bir tane balta atsana, ben odun keseceğim.
Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi uçacağım. Ama beni izle. Bana bak.
Dur.
Lan neden yanıyorum?
<laughs> Ben yaktım. Ama hiç canı gitmiyor. Abi vurma sakın.
Dur. Şimdi bana bakın. Ve uçuyorum.
Bak uçuyor.
Havaya bakın.
<laughs> İnan aşağı in hadi, aşağı in de odun topla. Abi bana atsana o büyülü odunu. Neredesin lan? Ya Alpo ne yaptın? Benim canım gidiyor.
Oha uçtun lan. Hayır mal. Abi neden yanıyoruz?
Abi çünkü şeyler büyülü, akılsız.
Abi sıçacağım ha yanma.
Suya in suya. Hop.
Gitti mi?
Haha suya in. Ha şimdi ben buradan çıkmam lazım. <laughs>
Oh.
Ama sen de çok fena ses çıkarttı. Kömür falan var. Kömürleri topla sen. Alpo kömürü topla.
Flyer var zaten bende.
Abi her şeyi de hileli yapmayalım.
Bu beyler bana bakın. Abi sana da o uygulamayı indirek mi?
Alperen hadi topla. İndirirsin. Alpo beni burada kalkmama yardım etsene. Yardım edin. Abi ben buradan nasıl çıkacağım?
Çünkü havaya basma al.
Abi ne vuruyorsun?
Sen vurmadın. Gel.
Abi beni buraya atsana.
Gel.
Dur şurayı açayım.
Al havaya bassana. Ya açtım ben yol.
Ne?
Abi ona mı basıyorsun? Buna basacaksın.
Nereye açtın abi ya?
Yol açtım.
Hadi. Yol nere? Ha ora.
Hadi abi odun topla. Ama bana odun toplamak için balta ver abi.
Uçuyorum beyler.
Hadi abi balta ver. La Alpo balta ver.
Tamam.
La Alpo'nun şarjı azaldı. <laughs> Hadi.
Kendime de alayım. Full.
At sen bana. Abi ben sana odunu vereceğim. Sen de yapacaksın, tamam mı? Evi yapacaksın. Abi sen evi yap. Evi ben mi yapayım sen mi?
Abi bu bak enchantlarını full, hepsi 100 arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musun?
Oha çok hızlı lan.
Kılıçla bir vuruyorum, Memo'yu ölüyor.
Abi ama o zaman üstümde hiçbir şey yoktu.
Ama öldü.
Abi bir dakikada 11 tane topladım. Ay 12 tane topladım.
Nasıl lan? <laughs> Diamond ya 2 dakikada kırıyor.
Bir de büyülü.
Oha bir vuruşta kırıyor lan. Büyülüyor.
Aynen abi.
Oha benimkine bak.
Abi ikimize de ev yaparız artık bununla.
Abi benimkine bak. Arkadaşlar benim bir de şey.
Abi benimki 22 oldu.
Oha 24 tane odun oldu.
Abi zombi açak mı? Bir dakikada öldürürüz abi. Bu halde ölürsek yani püh bize.
Mal ölmeyiz ki zaten.
<laughs> Aynen abi üstümüzde neler var.
Üstümüzde şeyler var onlar can. Aha uçabiliyordum lan, ben de üsttekileri kırmaya çalışıyorum.
Ben uçamıyorum işte. O sorun. Abi 32 tane oldu bende.
Uf abi bende 42.
Oha oğlum seninki benimkinden daha mı hızlı lan? Ha sonra ya sen uçup alabiliyorsun. Ben uçup alamıyorum.
Ben de uğur. Ben de kırıyorum.
Lan gel.
Bak üstteyim.
Abi şu ana kadar.
Senin için kırıyorum şu.
Abi şu ana kadar hiç canım baltanın canı gitmedi ha.
Enchantlı ya. Havadakileri kırıyorum al.
Tamam hepsi bana geliyor. Abi evi kim yapsın?
Ben.
Tamam. Ama güzel yap. Cam da toplayalım.
Al hepsini ma.
Gelmiyor. Abi şimdi ben çıkınca bunlar bende geri kalacak. Uf.
Abi bunları al bak. Bu sürü odun var ilerle ya. Yana.
Nerede?
Ya orada.
Nerede abi? Oha. <laughs>
Al orada da var.
Abi 64 tane yeter. Sen de ne kadar topladın?
Bende 45 tane var.
Tamam hadi sen hep odun yap onları.
Tamam.
Abi benimki siyah. Seninki?
Aynı hayır o siyah değil şey. Artık bir 2 3 64'lük verir.
Aha kaça? Aha abi ya. 2 64'lük bir tane 52'lik. O da 64'lük olsa diyecektim de yani yaptım.
Abi yeter bence o kadar.
Dur bir tane daha kırayım. Onu da 64.
Abi bende bir sürü var. Bende 1, 2, 3, 4, 5. Abi bende 3, 4 tane 64'lük bir tane 20'lik var.
Of tamam.
Abi dur ben biraz da beyazlar yapalım. Üstünü de beyazla kapatırız.
Şunlardan da yap bak. Buton. Açıyorsun. Bak şeyler geldi. Bunun kapı koyup buna bak bunu koyuyorsun. Sonra kapıyı koyuyorsun. Buna basınca kapı açılıyor.
Biliyorum. Aa yavrusu çıktı.
Bir de düğmeyi.
Tavuğun yavrusu çıktı.
İşte tavuk geber. Oha! Abi tavuğu geberttim. İçinden bu kadar şey çıktı.
Yuh.
Ay arkadaşlar hileliden mi ne bilmiyor.
Ben de öldüreceğim. Ben de öldüreceğim lan. Gel buraya, yavruyu öldürüyor ben de.
Arkadaşlar bir tane tavuk öldürdü.
Yandılar. Gel lan buraya tavuk.
64 tane feather geldi. 64 tane ve 26 tane. Bir de bir tane şey tavuk. Abi herhalde benden Abi hileliden kaynaklanıyor.
Abi tavuk benden kaçıyor. Abi bana da o kadar geldi. Yuh. Abi akşam oluyor. Hadi hemen evi yapalım abi.
Ha.
Abi sen kendine bir ev yap, ben de kendime bir ev yapayım.
Aynen zaten çok şeyimiz var.
Hadi ben başlıyorum. Abi sen neredesin?
Dur.
Abi benim yanıma gel. Ha. Şimdi ben bu alana bir tane ev yapıyorum küçük. Sen de bir tane kutu gibi ev yap.
Kutu gibi mi?
İstediğin gibi yap işte. Sen yapıyor musun?
Hadi şehir kurak.
Oğlum ne şehri lan?
Şehir kuruyoruz diye bir şey var.
Abi ne yaptın? Benim yaptığım yere neden yapıyorsun?
Duvar yapıyorum. <laughs>
Bir yer fazla yapmışım. Abi yerleri 4 yap ha. Tamam 4. Abi sen kendine ev yap. Oğlum çocuğa bak ya. <laughs> Duvar ne işe yarayacak?
Dur lan nereye? Abi yer bulamıyorum.
Abi ben şu an yer buldum. Bize bize.
Abi sıçayım.
Abi keşke bugün burada kalsam. Oha o nasıl bir şeydi. Allah yere düştük. Abi ben birazcık küçük yapacağım bir tane. Diğerlerinin hepsini büyük yapacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Yorgan şey oldu da.
Devam edelim. Alpo yaptın mı sen evi?
Ha.
Ne?
Hayır. <laughs>
Ne yapıyorsun? Çıktın mı oğlum?
Hayır. Oğlum bu ne lan? Çok karanlık.
Aynen abi. Işık sende var mı abi? Işık bende de yok ya.
Abi arka. Balta istemiyorum ki. Bloklar gözükmüyor. Sadece üst falan gözüküyor arkadaşlar.
Ne? Abi sen neredesin şu an? Oğlum nereye gittin ya? Alpo neredesin?
Enç, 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 enç. Aha redstone alıyorum.
Oha oha oha. İneği bir koydum ne kadar geldi.
Neyden geldi?
Uf, İnekten.
Oha.
Abi ben üst yapacağım Allah.
Tuzaklı şeyler alıyorum.
Çok değişik bir şeyler oluyor şu an.
Şu an redstone falan alıyorum.
Alpo sen neredesin?
Bilmem.
<laughs> Allah'ım çocuk nerede olduğunu bilmiyor. Alpo evi yaptığı yere gel. Ben evim daha kapı yapacağız hadi oğlum.
Oğlum tüm tuzaklı şeyleri aldım.
Tuzak?
Tuzak yapacağım.
Oğlum tuzakla ne yapacağız?
Seni geberteceğim.
Abi küserim bak. Abi kapı sende var. Bir tane kapı yapsana. İstediğin kapı yap.
Dur.
Abi hani evi sen yapacaktın?
Aa bak arayarak alabiliyormuşuz. 2 tane yatak alıyor. Arama yeri varmış.
Abi bir tane chest al.
2 tane yatak aldım. Chest'i sonra alırım.
Abi chest'i.
Neredesin oğlum? Karanlıktan göreyim.
Abi ışık yap. Işık. Işık neydi ki orada?
Oha ev.
Ha?
Ev buldum abi.
Hadi. Abi köye, Alpo köye gitmiş.
Abi köye gitmedim. Cadı evi olabilir.
Abi sakın gitme. Abi bekle ben de geliyorum. Neredesin? Abi gir ya, ölmezsin ya.
Mal ölmem de dur. Geldik.
Bir dakika Aysel teyze.
Hemen.
Çok iyi anlaşıyorlar diyor.
Sen neredesin?
Abi ben ev yapıyorum hala. Abi ya keşke yanıma gelebilseydin şey yapıp. Abi benim küçük evim neredeyse bitti. Çok küçük oldu.
Abi uyuyak. Yatak gerek.
Abi yanıma gelirsen yapacağız da yatağı, yanıma gelmiyorsun. Abi
Mal sen neredesin?
ölsen gelirsin yanıma, öl.
Neden öleyim bu kadar eşya?
Oha ne oluyor? Cadı mı var? Ama ışık yap işte. Işık yap gel. Ya ben kapı yapıyorum Alpo, seni mi bekleyeceğim ya? Yapıyorum işte abi ben kapı, tamam mı? Abi ben kapı yapıyorum. Oha 52 tane çalışma masası yapabiliyoruz lan. Yuh. Abi ben yapıyorum 2 tane kapı. 3 tane kapı aldı.
Ay şarjım.
Abi ben evi yaptım. Aa dur, üstü kapatmamışım.
Abi gel çık yemek yiyek gerek.
Bir dakika arkadaşlar, sonra devam edeceğiz sizinle beraber. Hemen geliriz. Oha, oha.